Dostlar, abi hemen hemen 40 dakikadır TikTok kanalımızda yayındaydık. Bu tarafa geldik. Şu hasta kuşumuzu çekiyoruz. Bu ölüyordu biliyorsunuz. Bunu yeni kurtardık. Dumanlı kirli dişi. Abi çok teferruatlı bir kuştu ama kuş keyifsizlendi, hastalandı, ölüyordu. Zar zor kurtardık. Kuşun sesi gitti. Ama ilerleyen günler muhtemelen sesi de yerine gelecek umudumuz var. Böyle deli atımlı, teferruatlı, çok güzel bir dişi. Çok da mütevazı geliyor abi. Baca 1.20. Bacanın yarıya kadar atlıyor bak, köşeye kadar. Şimdi canlı da görürsünüz. Böyle 15-20 metre arası 3-4 takla. Aleykümselam Metin, hoş geldin. Bazen 5 vuruyor. Bak şu, normalde şu yavruyu uçurmuştum. Gökperçem yavruyu. Onu canlıya alıyorduk ama bu da aman ulan nereden atladı öyle olmadı. Dur. Yabani bozdu işini. Bana kuşun atmayı çekelim dediydim. Dur geç dolan da gel. Dolan. Şşt. Yabanilere baksana abi. Kuş girecek girdiremem. Şşt. Yabanilere bak. Kuş atladı girecek giremedi. Ondan ondan. Neyse bir gitsin gelsin yeniden başlasın bakalım. Ona la papağan gidiyor. Neydi o? Aferin, aferin. Dön de gel. Yerinden, yerinden. Yerinden, aynen bak yerinden dedim ya gel. Değecek yere. Aferin kızıma. 2 ile 5 arası vuruyor abi. Şöyle 3'ü 4'ü sabitlese kupaya her daim kalkar kuş. Çok çalışıyor. Hemen hemen yarım saatten fazladır TikTok kanalındaydık. Seyreden arkadaşlarımız var. Beğeniye basarak birer paylaşım yaparsanız sevinirim. Baba al. Şuraya beyaz arabanın yanına alıver sana zahmet. Düşmesin yere. Nerede kuş? Beğeniye basın arkadaşlar. Beğeni butonuna basarak gruplarda, sayfalarda birer pay. Aferin. Gel bakayım dönersin. Aferin kızım. Nereden girdin öyle lan? Ha maşallah olacaksın olacaksın inşallah. Bir de sesin yerine getirsek. Akın aleyküm selam. Bura Ankara canım. Bura Ankara.
Dön de gel yerine. Evet, beğeni butonlarına basar mısınız arkadaşlar? Mustafa Baba hoş geldin. Aleykümselam. Beğeni butonlarına basarak birer paylaşım yapar mısınız dostlar? Aferin kızım. Gel Mustafa abin için. Aferin, hadi bakalım. Bayağı çalıştı la Mustafa abi. TikTok'ta da iyiydi bayağı. Dayanamadım. Baktım şöyle güzel atlamalar yakalayınca karede kalsın birkaç tane dedim. Ama zalim geliyor buradan iyi. 70-80 santim yarım metre öyle düşüyor. Bak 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 bak. Hop yavaş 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 sakin. Dön de gel yerine yerine. Yerine şuradan şu aradan ben şöyle şuradan çekeyim. Şöyle aradan gel. Aynen dumandan aferin vallahi değecek artık var ya. Duman olmasa daha bir tatlı olacak. Vur bir takla daha ne olur ki. Her gün vuruyordun 4 5 3 öyle gidiyordu. Bugün hep 2'de kaldı. Bir kere bir 3-4 vurdu. TikTok'ta bir 5 vurdu. Kalktı iyiydi. Anormal geziyor ama. İyi geliyor. Aleykümselam, aleykümselam. Evet abiler. Abi 40 kişiyiz, bir anda 10 kişiye düştü. Niye öyle oldu? Şikayet butonu çok. Şu beğeni butonuna basın. Yorumlara bir yüklenin dostlar. Bak Mustafa abi ta nereye çıktı? Ta nereden geliyor? Bak. Vallahi toralardan düşüyor değil mi? Acayip bir düşmesi var kuşun. Gel şuradan bir yarım daire. Bugün ne abi, ne kadar bir yabani var bugün, anlamadım ki mübarek. Bugün ne kadar bir yabani var. Bir paylaşım yapayım. Aferin kızım. Değeceğim vallahi var ya maşallah. Ne oldu la, yayın nereye gitti? Vallahi aferin. Değecek vallahi değecek. Değecek, değecek resmen. Çok hırslı bir kuş. Mustafa abi bir paylaşım yapar mısın? Sana zahmet. Nereden geliyor?
Heh, gök yavru da geldi. Gök yavru da çalışıyordu, oradan geldi. Evet.
Gedirəm qabilin yanına. Gürcüstandan deport olmuşam. Azərbaycana almırlar, Türkiyədəki başım yaxında buraxırlar. Gedib qabilidən bir qarın bala doğub, yeri rahatlayıb.
Evet. Aferin. Aferin kızım. Aynen aynen. Şuradan açamadık. WhatsApp niye açıyor? WhatsApp diyorum. TikTok niye açmıyor? TikTok değil lan, YouTube açacağız. Biz TikTok niye açıyoruz ki? Aferin kızım. Aferin. Vallahi iyi çalıştı. TikTok'ta da iyiydi. Bayağı atladı. Dayanamadım da böyle bir karıyı alayım dedim. 10 dakikadır falan da burada işte. <clears throat> Aferin kızım. Yavaş. Dön de gel yerinden yerinden. Aynen oradan. Kimse görmeden. Kimse gör baş. Ne yaptın lan, kapıya çarpıyordun enayi. Tüh, abi. Aferin kızım. Buldu değil mi? Çok çalıştı ama. TikTok'ta da çok hareketli, çok cilveliydi. TikTok'ta da çok cilveli. Gel kıvrıl bakayım. Aferin, yavaş çarpma oralara, sakin. Senin Allah'ına kurban. Ah maşallah. Enes dursun, sen de alırız Enes. Hop anam ona lan kafama çarptıydı vallahi var ya. <laughs> Kafama çarptıydı.
Kafama çarptıydı vallahi. <laughs> Kafayı eğmesem kafama vurduydu. Enes sen de dursun, alırım anahtar. Vallahi kafam anam anam lan dur. Kıpırdamayayım, oynamayayım gel. Gel böyle beraber geleceğiz. Yavaş canını yerim senin Allah'ına kurban. Yürü. En son bana çarpacak. Böyle bir şey yok la. En son bize çarpacak var ya, böyle bir şey yok. Gel. Geliyor. En son bize çarpacak. Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş sakin. Canını yerim, aferin sana. Ne dayı? Aferin. Gel bir daha. Sakin. Sakin. Yavaş duvara çırpacaksın. Heyecan yok. Olacak inşallah. Hadi bakalım. Yani bir iki gün daha kendine getirelim şöyle de bir sesin soluğun yerine gelsin. Salalım seni. Dön de gel, dön de gel. Aynen oradan. Gök dişi de buradan geldi yavru da gel. Dayı ben de unutma, arada ben de atlıyorum bir iki tane diye. Gök yavru da yeni geldi öyle. İyi geziyor ama iyi geliyor. Acayip atımlar var maşallah dişinin. Gel. Kıvrıl da gel senin Allah'ına kurban. Vur. Ulan laf dinliyor Mustafa abi. Bir tane daha vursa olacak. Abi canlı da şimdi. Aslan hoş geldin. Aferin gel, Aslan abin de geldi. Gel sen de gel. Yapıştır. Yürü. Lan Aslan bugün şov yaptı bu la. İki gün inne vurduydum dayı. Gel gel. Vallahi iki gün şov yaptıydı dayı. Şey inne vurduydum. Kuş nasıl kendine geldi bak.
Herhalde 50 oldu atladı. TikTok'taydık dayı, buraya geldik. 15 dakikadır falan buradayız. Aferin, aferin, aferin. Yavaş, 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 yabani yine çarpışacak. Demin kafama vuruyordu enayi. Gel, inecek artık. Konumunu değerlendirdi. Dumanlı kirli dişi dayı. İğne yiyince iki gün kendine geldi. Ama sesi işte zayıf. Bir sesini dizayn edersek işini tamamlar. Kimse görmeden. Aynen öyle. Aynen öyle. Aferin kızım. İyi iyi. Fena değil. 15 metre gittiği de var. 10 da var. 30 da var. Şşş. Kavga yok. Kavga yok. Lan! Çıkın dışarı. Şşş. Şşş. Çık. Çık dışarı. Abi neyi paylaşamıyor bunlar anlamadım ki. İyi iyi. Görev yapar. Hayır. Görev yapar. Şşş. Şşş. Şşt. Gel lan. Çık. Şşt. Çık. Çık oğlum. Çık lan. Heh, duvarı da döktük. Aferin kızım. Senin Allah'ına kurban. Gel konacaksan kon gari. Lan abi her taraf yabani doldu. Her taraf yabani doldu mübarek. Gel. Yerine geç. Yerinden gel. Yerinden gel. Aferin kızım. Kendine geldi dayı. Vallahi ne bileyim yine. Yola bugün çok atladı dayı la. 50 ineğin buldu herhalde. Acayip atladı. TikTok'taydık. Buraya geldik dayı. Baktım bugün güzel güzel hareketler yapıyor dedim. Bunu karıya alalım birkaç tane kalsın şöyle dedim. Yere değiyor dayı 20 santim, 25 santim, 30 santim, yarım metre. Şuradan bacağının yarısı. Bugün yarın kaybolur bu aslan. Onu dedi deme, demedi deme bak ona göre ha. Mustafa abi kaybolur bu değil mi?
Pişt, yabanilere bak. Dön de gel. Aynen öyle kızım. Aferin sana. Aferin sana. Gel inebilirsin artık gel. Kıvamını da etti. Gizli özne valla satarım dayı, para veren olursa akşam. Canlı yayına bakın, böyle yere yakın gelen atmalı, heyecanlı, teferruatlı güzel bir diş isteyen olursa değerlendiririm. Dur geliyor. Şu yabaniler öyle yavaş. Yabani abi havada yabaniyle çarpışacak kuşlar. Şşt. Pişt. Kuş havada yabaniyle çarpışacak. Gel gel. Anam anam anam. Yavaş yine bana çarpacağı enayi. Yürü lan. Pişt. Pişt. Şu havalıyı bir getirmedin. Havalıyı bir al gel dedim. Eyvallah. Havalıyı getir de şuraları bir temizleyeyim dayı. Havalıyı lan abi şuna bak. Şimdi çıkardım içeriden. Şşş. Mübarek hayvan çık. Şşt. Şşt. Çık lan. Çık. Şşt, şşt. Abi benden kavga ediyor kuşa bak. Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi. Komutan Ankara Sincan kardeşim. İlhami Fidanboy. Efsane Güvercin Sevenler Derneği. Getir. TikTok'taydık dayı, dayanamadım bugün. Baktım acık kendine gelmiş. Mustafa abi sayıyor. Kaç oldu Mustafa abi la? Kimse görmeden. Sakin. Şöyle eğileyim. Aferin. Senden beraber ben de kalkayım. Olacak olacak. Bu dayı inne kendine getirdi bunu. 2 gündür inne vuruyorum bunu. Dün de kalktı öyle de bir 25 dakika falan uçtu. Öyle değildi ama bugün kendine gelmiş. Gezimi müzimi çok güzelleşti. Acayip geziyor. Bir geliyor dayı mermi gibi düşüyor. Bildiğin şimşek düşüyor yukarıdan. Bunun adını şimşek koyalım. Aslan. Bunun adını şimşek koyalım. Gök yavru nereye gitti lan? O da kayboldu. Ha o da geliyor. Dayı ben de geliyorum. Arada bana da bak diyor. Gök yavru da geliyor havada. Ara ara o da atlıyor. Ha olmadı. Yerine git, yerine git. Sağdan soldan uğraşma. Şuradan iyi geliyorsun, oradan iyi geliyor. Yiyin birbirinize. Hanginiz kazanırsa yoğun olsun. Hadi bakalım. Yok yok dayı, kana ses de bugün fena değil. İnce gelmiş öyle de. Gel aferin gel. Gel baba geldi burada.
Dayı la kuş ölüyordu, yerde sürünüyor. Daha ne yapsın dayı la? Ölümden döndü. Daha bunu yapıyor, daha ne yapsın aslan? Abi kuş daha ne yapsın hacı? Ölüyordu kuş daha anca topladı kendini. Ama güzel cilveli kuş, yavru çıkar. Bir çalış bunu bakalım. Ne dumanların birine vur. Dumanlıya mı vurun? Dumanlı kirli erkeğe mi vurun? Aferin gel bak şöyle gösterivereyim. Bacanın nereden geliyor? Bak aynı bizim beyaz dişi gibi. Valla şerefsizim 30 santim kalıyor. Aferin kızım. Gel in. Aferin. Bir vurdu harmanladı geldi. Kendine geldi gel. Abi kuş keyifsiz daha da olduğu kadar inşallah. Yuva kardeşi var mı? Hangisi? Baksana kuş ezgin abi. Hemen indi. Paçavra gibi duruyor yani kuş. Öyle söyleyivereyim arkadaşlar. Yani kimse demesin ki ya işte o yok bu yok. Kuş hasta. Hastaysa bunu yapıyor. Sağlam tarafını kendiniz düşün. Bir de 2 gündür kendine geldi. Dur seni ödüllendireyim. Sana karışık vereceğim. Geldin mi? Aleyküm selam, hoş geldin. Sana karışık vereceğim, gel. Hadi. Şimdi indi şimdi. Zevki yakalayamadın aslancığım.
Kötü oldu.
Hoş geldin. Ama şeyde internette seyret.
Kuş daha kırgın. Videodan açmayacağım.
Yapar yapar. Görüşmek üzere bakalım arkadaşlar.